Bana geliyor. Gel. Bak şimdi gel. Kofi atla oğlum, atla atla.
<laughs> Vallahi atlıyor. Atla diyor, atlıyor ya.
Vallahi.
<laughs>
Hallere bak, hareketlere bak. Az önce beni kovaladı pezevenk ya.
Gördüm.
Hiç beni kovalıyor ya.
Aferin sana oğlum. Aferin oğlum, aferin oğlum, aferin. Aferin oğluma. Aferin oğluma.
Çağır bakayım, çağırabiliyorsan.
Bak nasıl şımarıyor bak.
Gavat.
Aferin oğluma. Aferin oğluma. Aferin, aferin, aferin. Heh. Aferin oğluşuma. Aferin. Aferin Kofi. Bak parmağımı kemiriyor bak. <laughs>
Çağırsana kendini, çağır.
Gel gel buraya gel.
Kofi hadi oğlum. Bak abi çağırıyor seni.
Gel. Gel gel buraya gel.
Kovalatır kendini, kaç bir.
Koş peşinden gelir. <laughs>
<laughs> Dalıyor.
Tamam.
<laughs> Hayvan delirdi ama.
Coştu.
Coştu yine coştu. Kofi gel oğlum.
Hayvan manyağı iyice.
Bak buradayız, gel.
Gel buraya.
Oh, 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 oh.
Sevildiğini, ilgi gösterildiğini nasıl anlıyor?
Oğlum hayvan delirdi delirdi.
Yediğin mangalın hakkını ver.